Dördüncü kuralımız, dördüncü madde olarak da şöyle yazalım. Bir ünlü, bir ünlü, bir ünsüz ile, bir ünsüz ile yan yana ise, yan yana ise seslem yani hece oluşur. Şimdi bu kurallarımıza dek, bu dördüncü kuralımıza dek önceki 2 ve 3'te ünsüzleri yan yana getirmiştik. Bu incelik kalınlık durumuna göre ayrımlarını bulundurmuştuk. Onları değerlendirmiştik. Burada ise ünlü ve ünsüzlerin yan yana gelme durumlarını işleyeceğiz. Böylelikle bu kurallar kendi aralarında iyice bütünleşecek. Özellikle bu dört kuralla biz artık bazı şeyleri okuyabilir duruma geleceğiz. Şimdi bu kural ne demek istiyor? Bir ünlü ve bir ünsüz yan yana geldiğinde ortaya bir seslemin yani hecenin çıkacağını açıklıyor. Örneklerle bunları iyice pekiştirelim. Şimdi bizim şöyle basit olsun. Şöyle bir ünsüzümüz var. Tek bir çizgi anımsarsanız süngü sözcüğüne benziyor demiştik. S sesini veriyor. S. Yanına ben bir ünlü olarak Ü sesini veren şu damgayı yazdığımda artık ben bunu bir önceki kuralda ne demiştik? İki ünsüz yan yana gelirse adlarını okuyacağız. Burada ise bir ünsüz ve bir ünlü yan yana gelmiş ve ortaya bir hece, bir seslem çıkacak. Okunuşu doğal olarak şöyle olacaktır. Sü. Peki sü ne demek? Sü eski Türkçe ordu, asker, yerine göre asker, yerine göre ordu anlamıyla kullanılan sözcüktür. Ortaya gördüğünüz bir hece çıktı, seslem çıktı. Bu seslem aynı zamanda bir ad olan sü'nün karşılığı. Peki burada şimdi ben başa ünsüz yazdım, yanına ünlü yazdım. Yerlerini değiştirsek ne olur? Örneğin ü'yü başa alıp S damgasını yanına koyarsam ne olur? Bu sefer de yine bir hece çıkacak. Bakın Ü burada, S burada. Yerlerini değiştirdim. Şöyle. Kendi aralarında yer değiştirmiş gibi düşünelim. Aynı örnek üzerinden gidiyorum, iyice pekişsin. Bu kez de Ü'yü okuyacağız ve bunu S olarak bir heceye dönüştüreceğiz. Üs, bugün kullandığımız anlamıyla üs sözcüğü ortaya çıkacak. Bakın bir ünlü ve bir ünsüz, bir ünlü ve bir ünsüz yan yana geldi. Üs hecesi oldu. Yerlerini değiştirdiğimde de sü oldu. Şimdi bunu bir örnekle daha da pekiştirelim. Yine bir ünsüz yazalım. As damgası, as. Başka bir ünlü yazayım. U damgası. Ünsüz ve ünlü yan yana geldi. Ortaya bir hece çıkacak. Çıkacak hecemiz okunuşu nasıl olacak? Su. Peki bunların kendi içlerinde yerlerini değiştirsek, yani U'yu başa alır.
As damgasını yanına yazarsam ne olur? Ortaya ne çıkar? Ortaya U ve as damgası bir hece çıkacak, bir seslem çıkacak. Bu da okunuşu us olarak karşımıza çıkar. Peki us nedir? Us, akıl sözcüğünün Türkçe karşılığıdır. Anımsarsınız belki, özellikle okulda çok duyarız. Uslu olun deriz ama mesela şöyle uslu olun deriz. Ama usun ne olduğunu açıkçası genel itibariyle pek bilmeyiz. Us akıl demektir. Yani uslu olun derken sessiz olun değil, akıllı olun anlamında söylenen bir sözdür. Şimdi bu örneklerimiz, ben böyle yerlerini değiştirdiğimiz zaman da ad olarak bildiğimiz sözcükler çıktı. O örnekleri verdim ama metin içerisinde örneğin rastgele hiçbir anlamı olmayan, şimdi şöyle bir ünsüz yazayım, ek damgası. Yanına ben diyelim ki şöyle bir ünlü i sesini getirdim. Dolayısıyla bunlar ne olacaklardır? Hece çıkacak ortaya. Ki bir anlamı var mı? Yok. Tek başına anlamı yok. Çünkü zaten heceleme üzerine, seslenme üzerine yazacağımız için bunları bilmek gerekir. Kuralımız ünlü ve ünsüzün yan yana geldiği zaman ne olacağıyla ilgilidir. Başka bir örnek yazalım. Örneğin rastgele ne olabilir? Az kullandığımız damgalardan biri olsun. Diyelim ki al damgası, al. Yanına ben ne getireyim? Mesela I damgasını getireyim. Bu kez ne olacaktır? I. Şunları birleştirdiğimizde ortaya L çıkacaktır. Bir anlamı var mı? Yok. Sadece şunu demek istiyorum. Ünlü ve ünsüz yan yana geldiğinde ne olabilir? Bir tane daha örnek yapıp bitirelim. Örneğin aç damgası. Yanına ben Ü yazdığım zaman ne olacak? Ç hecesi ortaya çıkacak. Hazır denk gelmişken örneğin şu açla Ü'nün yerini değişip şöyle yapsak. Ü'yü başa alıp açı yanına yazsak ne olacaktır? Ortaya 3 hecesi, 3 seslemi çıkacaktır. O da bizim bugün <clears throat> bildiğimiz 3'ün ta kendisidir. Toparlayacak olursak <clears throat> dördüncü kuralımız bir ünlü bir ünsüz ya da ünsüz ünlü fark etmez, yerleri değişebilir. Yan yana ise ortaya bir seslem çıkar. Dördüncü kuralımız bundan oluşuyor. Bir sonraki kuralımızla dersimize devam edeceğiz.